Bunun kimden hoşlandığını hemen öğrenmem gerekiyor. Alo Işıl.
Efendim?
Ekin'e beni neden bırakmadın dedim. Kerim'le gönül işleri konuştuk dedi. Kerim seninle sevgili. O zaman Ekin kimden hoşlanıyor?
Kanka senin haberin yok mu?
Neyden?
Ekin Yıldız'la sevgili...
Ne?
Evet kanka, haberin yok muydu?
Yıldız kim?
Ekin'in babasının arkadaşının kızı, valla kız. Aşırı güzel.
Adı soyadı ne bu kızın?
Yıldız Işık. Kanka sen niye şaşırdın? Hani sevmiyordun Ekin'i.
Sevmiyorum zaten, şaşırdım, neyse kapat. Of, bu kız kim şimdi ya?
Abicim ne oldu?
Yok bir şey, çık.
Söyle çözelim, ağlamana değmez.
Sana odamdan çık dedim.
Peki, Işıl Parla aradı mı seni?
Aradı.
Dediklerimi söyledim mi?
Söyledim.
Ne dedi?
Adını soyadını kim olduğunu falan sordu. Ama üzüldü bayağı, acaba doğruyu mu söylesek?
Ben üzülürken o neredeydi neyse. Şimdi Yıldız'ı arayayım.
Tamam.
Alo Yıldız.
Efendim?
Bir şey isteyeceğim senden.
Tabii ki.
Benim hoşlandığım kız sarhoşken başkasıyla öpüştü. Şimdi ona bir ders vermem lazım. Seninle sevgili rolü yapsak olur mu?
Peki tamam.
Sen yarın bizim eve gel Ozman.
Tamam gelirim ama kız da çok üzülmesin.
Sen onu bana bırak.
Tamam sen bilirsin.
Hoş geldin.
Hoş buldum.
Bu kim?
Yıldız benim sevgilim.
Peki tamam Bibi, ben odamdayım.
Neyse gel hadi odama gidelim.
Kız çok üzüldü ama Ekin haberin olsun.
Ben de zamanında çok üzüldüm. Yıldız böyle olması gerekiyordu.
O da seni kıskandırmak için sevgili yaparsa o zaman ne yapacaksın?
Onu o zaman düşünürüz.
Bence düşünmeye başla, kız boş durmayacak gibi.
Peki.
Yeter artık, bir de kizi eve getirmiş ama ben sana yapacağımı bilirim. Alo Tommy.
Efendim?
Attığım konuma gelir misin? Seninle konuşmam gereken bazı şeyler var.
Tamam.
Siz şimdi görürsünüz. Tommy, bunu nasıl söyleyebilirim bilmiyorum ama...
Kötü bir şey mi oldu?
Hayır, ben senden çok hoşlanıyorum Tommy.
Parla, ben de senden çok hoşlanıyorum. Bu çok güzel bir haber.
<laughs> Ben de çok sevindim.
Biz artık sevgiliyiz yani, değil mi?
Evet öyle.
O kadar mutluyum ki şu an Parla, hemen gruba haber verelim.
Bence yarın bir buluşma ayarlayalım, orada açıklarız.
Tamam aşkım, sen nasıl istersen öyle olsun.
Bu kim?
Parlacım Yıldız ben bugün tanışmıştık.
Arkadaşlar rica ediyorum, gruba birini alırken grup yardımcısına da danışın.
Ekin bana Parla sonradan geldi, grup yardımcısı olması bir şey değiştirmez dedi. O yüzden...
Peki öyle olsun bu arada, biz yarın sizi bir yere buluşmaya çağıracağız. Attığım konuma gelebilir misiniz?
Biz derken...
Tommy ve ben. Arkadaşlar size önemli bir şey söylemek istiyoruz.
Çok merak ettim, söyle hadi.
Biz Tom ile sevgiliyiz.
Ne?
Hayırlı olsun, çok sevindim.
Size de hayırlı olsun.
Ay çok sağ ol, uzun soluklu bir ilişki olacak.
Çok eminsin anlaşılan.
Evet.
Çok emin olma kısmet bu işler. Sonuçta gün doğmadan neler doğar.
Ay tövbe de kız.
Yok ya, biz ayrılmayı düşünmüyoruz. Çok seviyorum.
Canım ya.
Ben su alayım.
Kanka ne oldu, iyi misin?
İyiyim ya.
Ağlamışsın sen.
Yok, gözüme tırnağım girdi.
Kanka Tommy cidden seviyor musun?
Evet.
Bana çok öyle gelmedi.
Neden ki be, ben seviyorum.
Boş ver.